Selam dostlar, Don't Starve Together'da bizi 2021'de nelerin beklediğini açıkladığım yol haritası videosu yavaş yavaş meyvelerini vermeye başladı. Orada bahsedilen ilk Quality of Life güncellemesiyle karşı karşıyayız. Daha başka neler olacağını da yine yukarıdaki karttan videoya ulaşarak öğrenebilirsin. Şimdi nedir bu Quality of Life dersen, daha önce de açıkladığım gibi bu oyuncuların oyun deneyimini arttırmaya yönelik bazen başka şeylerde barındıran ara güncellemeler. Adı üstünde Quality of Life, yani hayatın, yaşamın kalitesi. İlk cümlede beta'nın Mart ayı itibariyle açıldığını belirtiyor ve ikinci cümlede de bizi uyarıyor. Bu beta ile ilgili her şey Clay Do Not Starve Together Return of Them beta klasörüne kaydedilecek diye. Yani bu beta'ya girersen bu değişikliğe dikkat et. Ve değişikliklere geçmeden önce de bu beta'nın içeriğinden bahsedip bize son derece önemli olan bir tanım yapıyor. Burası gerçekten önemli, dikkatlice dinleyin. Bir oyun oluştururken iki adet opsiyonumuz var. Yani biz tüm opsiyonları iki çatı altında topluyoruz. Birincisi World Settings, yani dünya ayarları. İkincisi World Generation Options, yani dünya oluşturma opsiyonları. Ben senin bu ayrımı iyice anlaman için biraz görsellerle yardımcı olacağım. Mesela bu ekranda gördüğün ayarlar World Generation opsiyonları. Senin girdiğin bu bilgilere göre dünya oluşturuluyor. Dünya oyun içinde değişmediği için bu ayarlar dünya oluşturulurken kullanılan ayarlar. Bunu az çok kendimiz de anlayabiliriz. Mesela Starting Season başladıktan sonra değişmez tabi, mantığa aykırı. Evet, geçelim değişikliklere. İlk önce depolama üniteleri artık birden fazla kişi tarafından aynı anda kullanılabilecek. Mesela sen bir sandığa bakıyorken bir başkası da bakabilecek ya da seninle aynı anda birisi buzdolabından yemek alabilecek. Kesinlikle gelmesi gereken bir özellikti. Zira sandık ve buzdolabı başında sıra bekleyip nöbet tuttuğum çok oldu. Ateşte beri pişirmek gibi ardı ardına tıklamanı gerektirecek bütün aktiviteler artık bunun yerine basılı tutarak da gerçekleştirilebilecek. Artık 20 tane mantar ya da 40 tane beri pişireceğin zaman farenin değerli annesini ağlatmaya gerek yok. Yine ardı ardına bir şey craftlamak istediğimizde tekrar tekrar basmak yerine basılı tutmayı kullanabileceğiz. Mesela Stonewall gibi şeyler yapacağımız zaman oldukça kullanışlı olabilir. Aman sakın balta falan yaparken yanlışlıkla basılı tutup fazladan yapma. O harcadığın bir dal gün gelir seni karanlıkta bırakıp ölmene sebep olabilir. Önceden dünya oluşturma ayarlarında bir şeyden more yani fazla seçtiğinde rastgele her yere atıyordu. Nedir hocam bunun Türkçe meali dersen şöyle açıklayayım. Mesela fazla clockwork yap, fazla göl yap dediğinde çıkmaması gereken biyomlar dahil her yerde fazla fazla çıkıyordu.
Bu değişiklik ile bir şeye fazla olsun dediğinizde onu kendi biyomuna fazla çıkarmasını sağlayacak. Ona şöyle bir örnek de verebiliriz. Mesela Glommer'ı fazla yapabilme seçeneğimiz olsaydı. Önceden bu mor seçeneği kullandığımızda saman biyomu ve oasis dahil her yerde Glommer çıkabilecekken artık sadece Glommer'ın çıkması gereken o kahverengi biyomda fazla Glommer'lar çıkıyor olacak. Devam ediyoruz. Artık dünya ayarları dünya oluşturulduktan sonra da değişebiliyor. Başta tanımını yaptığım ve ayrımını somutlaştırmaya çalıştığım şey bu. Mesela buradan devam etmekte olan bir dünyanın gecesini tamamen kapatabilir, yazını uzatır, kışını kısaltabilirsin. Peki bunu niye yapasın? Yani senin dünyan, senin kararların. Ayrıca eventları oyun başladıktan sonra değiştirebilme seçeneği de gerçekten çok hoşuma gitti. 20'den fazla dünya oluşturma ayarı ile 50'den fazla dünya opsiyonu oyuna ekleniyor. Fakat bunlar yeni şeylerden ziyade hali hazırdaki şeyleri ayarlayabilme esnekliği olacak. Yani oluşturulacak dünyaya müdahale etme şansımız çok daha fazla olacak. Bildiğin gibi bu Lunar adasıyla gelen yaratıklar olsun, o kaynaklar olsun, onları ayarlayamıyorduk fazla. Şu an mesela onların hepsini ayarlayabilecek seviyeye geliyoruz. Yeni dünya ayarlarını şu an ekranda görüyorsun. Şimdi dünya oluşturma ayarları ekranda. Son kez söylüyorum, World Generation ayarları oyun başladıktan sonra değiştirilemeyecek. Rollback, Regenerate the World gibi Escape tuşuna basarak ulaşabildiğimiz bu menü artık server komutları adı altında daha farklı bir menüde bizi karşılayacak. Server komutlarına ayrıca Rescue Command yani kurtarma komutu eklenecek. Bu da oyunda sıkıştığın durumlarda seni kurtarmaya yönelik bir seçenek. Yine oyuncu listesine de Escape'e basarak artık ulaşabiliyoruz. Ve son olarak da halihazırda var olan bir server'a katılan oyunculara yönelik yeni ayarlara geçiyoruz. Bunlar Survivor sekmesinde kendini gösteriyor. Öncelikle burada bahsedilmeyen şeyi söyleyeyim. Artık Sanity Monsters yani akıl sağlığı canavarları, yani bize saldıran o gölge yaratıklar ya buradan ayarlanabiliyor. Diğer 4 seçenek ise direkt bu duyuru açıklamasında bahsedilenler. Extra Starting Resources yani ekstra başlangıç kaynakları seçeneğinde dünya oluşturulduktan 10 gün sonra oyuna giriş yapan oyuncuların oyuna bazı ekstra başlangıç kaynaklarıyla başlamasını sağlayan bir seçenek. Şunun altını çizmek istiyorum. Dünya oluşturalı en az 10 gün geçmiş olacak ve sen o server'a ilk kez giriyor olacaksın. İkincisi de mevsimsel başlangıç eşyaları. Bu da sen server'a girdiğinde eğer server sonbahar dışında bir mevsimdeyse oyun sana girer girmez bazı temel o mevsime özel eşyalar verecek ki hemen ölmeyesin. Eminim girmiş olduğu bir serverda direkt yaz veya kışla karşılaşıp daha base'in yolunu bulamadan ölen birçok vatandaşımız vardır. Bu da en azından bir süre seni koruyacak temel eşyalar veriyor.
Bak, temel eşyalar diyorum. Öyle efendim ben ilkbaharda girdim, hani benim Umbrella'm, kışta giriyorsak patlatmıyor muyuz bir Hibernation Vest diye beklentilere girersen hayal kırıklığına uğrarsın. Çünkü temel eşyalardan bahsediyor. Üçüncü opsiyonumuz bizi server'a ilk girdiğimizde, yani spawnlandığımızda korumaya yönelik. Bazı über psikopatlar serverlarına şifre koymuyorlar. Fakat portalın çevresini tuzaklarla dolduruyorlar. Atıyorum adam portalın çevresinde onlarca örümcek yuvası koymuş. Sen oyuna giriyorsun, bir dalın bir samanın bile yok ve direkt can veriyorsun. Bu psikopatlar da bunu izlemekten keyif alıyor. İşte bu opsiyon bunu önleyecek. Artık oyuna girer girmez direkt üzerinizde bir kalkan belirecek. Bu kalkan seni görünmez yapacak. Diğer oyuncular seni görecek ama saldırgan yaratıklar sanki sen yokmuşsun gibi davranacaklar. Ayrıca ikinci bir buff ile de oyundaki herhangi bir yapının içinden geçebiliyor olacaksın ama tabii bu iki buff da sadece geçici bir süreliğine verilecek. Son opsiyonumuz da oyundan çıktığında itemların yere düşmesiyle alakalı. Bizim 8'li serimizde mesela bunun aynısını yapan bir mod var ve onu kullanıyoruz. Oyundan çıkınca direkt tüm eşyalar yere düşüyor. Artık bunun için mod kullanmaya gerek yok. Oyun kendi bu ayarı getiriyor. Peki neden buna ihtiyaç var? Mesela düşün, bütün bar uğraşmış ve bufalo şapkaları yapmışsın. Tam kışa girecekken hödüğün biri bütün bufalo şapkaları üzerindeyken oyundan çıktı. Hadi geçmiş olsun. Ya da o kadar gidip Deer Clubs kesmişsin. Yine aynı hödük oyundaki tek Umbrella ile oyundan çıktı. İşte tam olarak bunun önüne geçmek için. Bu opsiyonu aktif ettiğinde iki seçeneğin olacak. İlki oyundan çıkan şahsın tüm eşyaları yere düşsün. İkincisi de sadece oyundaki eşsiz eşyalar yere düşsün. Bu eşsiz eşyalardan da kasıt yenilenemeyen, craftlanamayan, belirli sayıda olan şeyler. Mesela Mandrake, mesela Eyeball. Ayrıca bazı bug'ların da düzeldiğini, buzların artık yüzeceğini falan söylüyor. Buralar çok önemli değil. Senin oyuna getirilmesi gereken yenilikler hakkında düşüncelerin var mı? Yorumlarda belirtmeyi unutma. Belki çok mantıklı bir şey çıkar ve hep beraber mail atarız. Don't Starve ile ilgili tüm gelişmeleri takip edebileceğim bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutma. İzlediğin için teşekkürler. Tatlı günler.